Eve buğday alıyor, nohut alıyor, işte fasulye alıyor. Aynı zamanda aldıklarını komşulara da dağıtıyor.
Ne kadar güzel yani. Evet, ne kadar güzel. Evet, doğrudur.
Faydalı bir şey. İnşallah yıl boyu evleriniz bereketlenir, bollanır diyelim, bize dua edelim.
Evet.
Hocam benim de sorularım var demiştim. Bugüne mahsus bir ibadet var mı? Aşure günü.
Bugüne mahsus ibadet oruç ibadeti.
Oruç.
Evet. Yani Ramazan'dan sonra en sevaplı oruç Muharrem ayındaki oruçtur buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Peygamber Efendimiz Muharrem ayının 10. gününde oruç tutuyor. Bakıyor ki Yahudiler de biz Hazreti Musa'ya saygı göstermekte sizden daha çok müstahakız buyuruyor. Ama sumut tasi'a vel aşire ve haliful yahud.
Öncesi ve sonrası.
<clears throat> Onlar Muharrem'in 10'unda oruç tutuyorlar. Siz 9 ve 10'unda tutun.